Cep telefonu da bir çeşit bağımlılığa yol açıyor mu? Mart iki bin yirmi beş çalışmasına göre evet, açıyor. on sekiz otuz yaşları arasında yirmi beş kişi çalışmaya alınıyor. üç gün süreyle cep telefonunu çok acil ve çok gerekli durumlar dışında kullanmamaları öğütleniyor ve bu üç günün öncesinde ve sonrasında psikolojik testleri ve M R çekimleri yapılıyor. Sonrasında yapılan M R çekimlerinde çiçekler, böcekler, cep telefonları, bazıları açık, bazıları kapalı cep telefonları gösteriliyor ve beyin aktiviteleri kayıt ediliyor. Şimdi birkaç bulgu var. Birincisi, üç günün sonunda, yani cep telefonundan uzak kalan kişilerin üç günün sonundaki beyin aktivitelerine bakıldığında cep telefonları açık ve kapalı cep telefonları gördüklerinde beynin bağımlılık merkezleri, işte yoksunluk merkezlerinde aktivite görülüyor. Yani bir çeşit bağımlılık olduğu burada netleşiyor. Yine dopamin sistemiyle ilgili bölgeler bunlar, aktif olan bölgeler. Aynı, e, başka bağımlılıklarda olduğu gibi bir yoksunluk yaşanıyor cep telefonuna karşı üç günün sonunda. Ama iyi haber, psikolojik testlerde herhangi bir bulgu saptanmıyor. Yani bu yoksunluk herhangi bir psikolojik değişkenliğe sebep olmuyor. Bir başka iyi haber, cep telefonu açık ve kapalı olarak gösterilen görüntülerdeki açık ve kapalı arasındaki beyin aktivitesinin farkı azalıyor üç günün sonunda. Yani bu bağımlılık da bir şekilde yenilebiliyor ve cep telefonu açık olması veya kapalı olması beyinde çok da fazla bir fark yaratmıyor üç günün sonunda. Yani zaman içerisinde beyin değişkenlikleri, beyin değişmeye devam ediyor. Onun için biraz yavaş yavaş da olsa telefonlardan uzaklaştığımız zaman o beyinlik bağımlılık merkezi, beyindeki bağımlılık merkezlerini de çok aktive etmemiş olabiliriz gibi görünüyor. Durum bu.